Merhabalar. Bugün sizlere kurumsal firmaların yenilenebilir enerji alanına yatırım yapma sebeplerinden bahsetmek istiyorum. Ülkemizde kamu kurumlarına ek olarak stratejik, finansal, yerli ve yabancı kategorilerinde sınıflandırılabilecek çok sayıda, belki de irili ufaklı yüzlerce kurumsal yatırımcı yenilenebilir enerji alanında yatırım yapmış ve milyarlarca dolarlık yatırım bedeliyle kamu dahil toplam yaklaşık 45 bin megawatt kurulu güç kapasiteli santral yatırımını gerçekleştirmiştir. Bu noktada özellikle bu kadar çok özel sektör kurumsal yatırımcısının, iş adamlarının, yüksek sermaye sahiplerinin neden bu alana bu kadar çok ilgi göstermiş olduğunun sebeplerini tartışmak faydalı olacaktır. Önceki podcastlerden hatırlayabileceğiniz üzere en önemli sebeplerden biri bu alana verilmiş olan teşvikler ve YEKDEM destekleme mekanizmasıdır. Bu şekilde yatırımcılar santralın işletmeye girmesi sonrasında 10 sene boyunca gelirlerinin ABD doları cinsinden olacağını görmekte ve TL'nin olası değer kayıplarından korunacaklarını düşünmektedirler. Ayrıca bu alım garantisi sayesinde yatırımcıların finansman bulması göreceli olarak hem daha kolay hem de daha iyi koşullar dahilinde olabilmektedir. Yatırım maliyetlerinin önemli bir oranını yabancı para cinsinden satın alınan ekipmanların oluşturması, yatırımcılara düşük maliyetli Exim Bank finansman paketlerine ulaşma imkanını da sağlamaktadır. Diğer çok önemli bir sebep ise FAVÖK marjı olarak kısaltılan faiz amortisman vergi öncesi karlılık marjlarının yüksek olmasıdır. Yaygın olarak YEKDEM dönemi içinde çok yüksek olan bu marjlar, YEKDEM sonrasında doğru projelendirilmiş bir santral için spot piyasaya satış yapılan dönemde bile ortalama bir sanayi şirketinin yakalayabildiği FAVÖK marjının çok daha üstünde olabilmektedir. Bu santrallarda doğalgaz ya da kömür yakıtlı santrallarda olduğu gibi ham madde maliyetinin olmaması, işletme operasyonunun çok daha az kişiyle yapılabilmesi bu marjların yüksek olmasındaki sebeplerden bazılarıdır. İşletme sürecinin göreceli olarak daha kolay olması, uzun süreli ve öngörülebilir bir iş modeli sağlaması da diğer pozitif yanlarıdır. Ayrıca bilindiği üzere bir şirketin firma değerinden net borç tutarının düşülmesiyle birlikte bu şirketin hisse değeri hesaplanabilmektedir. Yenilenebilir enerji şirketlerinin ilk yatırım dönemi sonrasında yakalayacağı yüksek FAVÖK marjı ve buna bağlı yüksek borç ödeyebilme yetkinliği bu şirketlerin net borcunun yıllara sari azalması ve doğal olarak hisse değerinin artması sonucunu doğurmaktadır. Son olarak yenilenebilir enerji alanı şirket birleşme ve devralmaları açısından da önemli bir sektördür ve son dönemde birçok işlem başarıyla tamamlanmıştır. Açıklamış olduğum sebepler nedeniyle bazı finansal ve veya stratejik kurumsal yatırımcılar sektörde satın almalar yaparak büyümek istemektedir. Bu ilgi bazı santral sahipleri açısından da karlı bir çıkış yapma imkanı sunabilmektedir.